Etkinliklere katıldım, yurt içi, yurt dışı. Daha Filiz arkadaşımızın dediği gibi Yunanistan'daydık hep beraber. Çok güzel bir etkinlik geçirdik. Şimdi tekrardan Bodrum Kent Konseyi'ne üyeyim. Bodrum Kent Konseyi'yle birlikte Ankara'ya davet edildik. Orada bir sergimiz olacak. 6 ressam seçildik. Vallahi devam ediyorum. Hayat devam ediyor. İyi ki sanat var diyorum. İyi ki sizleri tanıdım diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ressam hocalarımıza çok ama çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii ki renklerin dili var diyoruz. O renklerin dili bizlere ne anlatır acaba? Üstadından dinleyelim mi? Sevgili kıymetli hocamız Ayşe Ertübey. Buyurun.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu kadar güzel gönüllerle bir arada olmak, bu gönüllerden bize akanı hissetmek bizim için bir onur ve sevinçtir. Sizinle olduğumuz için mutluyuz. Bu konuda da Nuran Hocama çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Renklerin dili diyoruz ama burada o kadar güzel sanatçılarımız var ki renkleri bizden çok iyi biliyorlar. Ha, renklerin anası ne derlerse biz kara deriz. Simsiyahlık, zulmet deriz. Bir başkası der ki hadi canım oradan, aslında beyazdan doğmuştur. Ama bize göre bütün renklerin çıktığı kaynak da toplandığı kaynak da aynıdır. Siyahla beyaz arasında sanki çok büyük bir zıtlık varmış gibi görünür. Siyaha bakarsınız her yer kapkara olur, bir şey göremezsiniz. Beyaza bakarsınız uzun süre kara bakmak özellikle gözlerinizi kapkara ediverir. Yani ikisinin sonu aslında doğduğu yerde, öldüğü yerde karalık dediğimiz bilinmeyen zulmet alemidir, amadır. Renkler dediğimizde bizde siyahımız, beyazımız tamam doğduk, öldük ama yeşili var, sarısı var, kırmızısı var. Hepsi aynı yerden gelmesine rağmen bizim gözlerimiz onu burada farklı algılıyor. Hepsinin frekansı ayrı olduğu için nasıl seslerimizin frekansı ayrıysa titreşimi, renklerin de frekansları ayrı. Siyah dediğim damadın da rengi, ölümün de rengi.
Hani o zaman arasındaki fark? Siyah dediğimiz zaman biz kara da diyoruz. Zulmetin rengi, sıkıntının rengi, afakanlar bastı dediğimiz renk. Siyah, madem ki bütün renkleri doğurmuş, yeşile bakın. Doğadaki bütün nebatat yemyeşil. Hem doyduğumuz hem de gözümüzle doygunluğa uğradığımız renk. Renklerin en güzeli gibi gelir bize. Döner bakarız, maviden çok da farkı yoktur. Mavi ile suyu yaşarız, göğü yaşarız. Göğün suya vuran rengini bize hayran bıraktırır Allah. Müthiş bir şeydir. Aslında suyun rengi yoktur. Su renksizdir. Aslında su kokusuzdur aynı zamanda. Su bütün varlığın kaynağıdır. Her şeyi bir damla sudan yarattım ifadesiyle bunu çok net kendimizce biliyoruz. Sarıya döndüm baktım, ekini gördüm. Ama hasta benizler de sarı. O zaman hastayla ekin arasındaki farkı benim gönlümle, aklımla ayırmam gerekir. Hastalık rengi olan sarı içimizi üzer, safran sarısı gibi değildir o. Güzel ekin rengi sarı farklıdır. Papatyanın ortasındaki o renk sarısı farklıdır. Buğday başağının sarısı farklıdır. Döner yeşile bakarım, dipdiridir, canlıdır. Ağaçlar dedik, çiçekler dedik. Ama siz ressamlar yeşilin de, mavinin de, beyazın da hep en güzelini yaparsınız. Kızıl renk diyoruz. Öfkem de benim kızıl, sevgim aşkım da kızıl. Arada fark ne? Kızıllık arasında ne fark var güzel arkadaşlarım? İçinizden birisi söyler mi? Güzel ressamlarımızdan. Birisi desin. Aşkla kızgınlık, öfke arasında ne fark var? Güneşin kızılıyla ne fark var? Bir kişi söylesin hadi.
Tutku, coşku.
Efendim?
Tutku, coşku.
Tutku, coşku, aşk kanımızı kaynatıyor. Aslında hissediyoruz kıpkırmızı olduğumuzu, değil mi? Kendi kendimize, sevdiceğimizi düşündüğümüz zaman bile ateş basabiliyor. İşte gerçek kızıllık bu. Damarımda akan kanım da kızıl.
İşte içindeki şu maddeler o kızıllığı veriyor. Meyvenin kabuğu da bazılarında kıpkızıl, kızıl elma. Ama benim hayallerim de kızıl elma olarak adlandırılabilir. Hatırlayacaksınız Ziya Gökalp'i. Kızıl elma diye bir ülke var. Kızıl elma diye hayaller var. O zaman kızıllığın içine her şeyi sığdırmam mümkün. Hasılı renkler kalbimizden doğan, içimizden gelen bütün duyguların adı. Bizi onlara yönlendiren, doğaya baktıran, kendimize göre isimler vermemizi sağlayan gene kalbimizin rengi. Kalbiniz ne renkse gördüğünüz o renktir. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum size.
Hocam, bu kıymetli bilgileriniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Böyle bütün yüreğimizle, beynimizle dinledik sizi. Çok sağ olun. Evet, bu güzel bilgilerin üzerine bir şiir gider mi acaba? Evet, o zaman ben bir şiir okuyayım size. Kahve tadında aşk. Bir yudum kahve tadındaydı aşk. Her yudumda ılık nefesi içime doluyordu sanki. Gözlerini buluyordum kahvenin renginde. Tüten dumanına aşk sözcükleri karışıyordu hesapsızca. Gözler bakışırken sözler içinde, gülüşlerimiz kahveden de sıcaktı. Ruhların muhteşem dansıyla zaman durmuş, dünya dönmez olmuştu sanki. Adını söyleyemesek de bu aşktı. Bir yudum kahve tadında. Teşekkür ederim. Evet, kendi şiirim, bir şiir kitabım var benim de, Kahve Tadında Aşk adında. Oradaki şiirim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Müzikle devam edelim isterseniz, olur mu? Arada yine şiirler okuyalım. Aramızdan şiirler okumak isteyenler varsa lütfen sahneye davet edelim kendilerini. Olur mu? Peki, müzikle devam edelim o zaman. Çok teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Değerli eşimden bir, ama kendi yazdığımız eserlerden bir tanesini okur musun? Alışkanlık yaptın bana, nazını da sevdim seni. Serin iklim çocuğuyum, yazını da sevdim seni. Evet, ama sen hareketli başla, ben biraz yavaş başladım. Hareketli başla.
Alışkanlık yaptın bana, nazını da sevdim senin. Serin iklim çocuğuyum, yazını da sevdim senin. Serin iklim çocuğuyum, yazını da sevdim senin. Yazını da sevdim senin.
Sevdim seni, sevdim seni, huyun husun sevdim seni. Yüreğimde aşk deseni, gönül bağın oldum senin.
Sevdim senin, sevdim senin, boyun bosun sevdim senin. Yüreğinde aşk senin, gönül bağın oldum senin. İlham oldun çöle salan,
Sen gerçeksin, dünya yalan.
Arguvandan name çalan, sazını da sevdim senin.
Arguvandan name çalan, sazını da sevdim senin, sazını da sevdim senin. Sevdim seni, sevdim seni, boyun bozsun sevdim seni. Yüreğimde aşk seni, gönül bağın oldum senin.
Sevdim senin, sevdim senin, huyun husun sevdim senin. Yüreğinde aşk senin, gönül bağın oldum senin.
Buyurun buyurun gelin. Gelin buyurun.
Ozan Merdan düş dileme. Buraya dikkat. Bal üstüne pekmez yeme. Bir selama hayır demem, azını da sevdim seni. Bir selama hayır demem, azını da sevdim seni. Azını da sevdim seni.
Sevdim senin, sevdim senin, boyun bosun sevdim senin, yüreğinde aşk senin, gönül bağın oldum senin.
Sevdim seni, sevdim seni, huyun husun sevdim seni, yüreğimde aşk deseni, gönül bağın oldum senin. Evet, söz ve müzik.